Bir ovanın ortasında binlerce yıldır aynı yerde duran taşlar ve taşların yeryüzüyle, yeryüzünün de gökyüzüyle olan sırlarla bezeli ahengi Stonehenge. Stonehenge, barındırdığı tarihin sırları, mimarisi ve ambiyansıyla geçmişten günümüze uzun yıllarca insanlığın ortak mirası olmuştur. Güneşin ilk ışıklarıyla hizalanan bu taş çember, bir yandan matematik ve mühendislik dehasını gözler önüne sererken, diğer yandan ritüel, kültürel ve mistik anlamlarıyla insanlık tarihinin derinliklerine ışık tutuyor. Stonehenge, İngiltere'nin Wiltshire bölgesindeki Salisbury Ovası'nda bulunan megalitik bir yapıdır. Stonehenge aşama aşama inşa edilmiştir. En eski kısmı M.Ö. 3000 yılında inşa edilmiş, en son aşaması ise M.Ö. 1600 yılında tamamlanmıştır. M.Ö. 8000-7000 yıllarında Stonehenge'in bugünkü konumuna çok yakın mesafede 4-5 adet çukur kazarak muhtemelen çam ağacından direkler diktiler. Bu direkler doğu-batı yönlü hizaya sahip oldukları için bir ritüel düzeni işaret eder. Bu direkler Stonehenge'in bir parçası değildi. Fakat o dönemdeki insanların ritüellere gösterdikleri değer açısından önemlidir. Stonehenge'in en eski kısmı M.Ö. 3000 yıllarında inşa edilmiştir. Önce 100 adet çapında dairesel bir alan oluşturuldu. Alanın içine Aubrey çukurları adı verilen 50 adet çukur kazıldı. Hendek ile çevrelendi. Bu daireye kuzeydoğudan büyük bir giriş, güneyden ise daha küçük bir giriş bırakıldı. Hendeğin dibine geyik ve öküz kemikleri yerleştirildi. Aubrey çukurları bize Stonehenge'in ilk işlevlerinden birini gösteriyor. Bu çukurlara önceleri dikili ağaçlar yerleştirildiği düşünülüyor. Fakat muhtemelen bu çukurlar Galler'den getirilen mavi taşlarla bezenmiştir. Çukurların içinde ve çevresinde, ayrıca çevredeki hendek ve toprak yığını içinde insan yakma mezarları bulunmuştur. Yaklaşık 200 mezarın olduğu düşünülüyor. Bu veriler ile en azından ilk aşamada Stonehenge'in ritüel ve cenaze amaçlı kullanıldığını anlıyoruz. Hatta 1,5 kilometre uzaklıkta bulunan Blue Stonehenge adı verilen yaklaşık 10 metre çaplı 25 mavi Galler taşından oluştuğu düşünülen küçük bir taş çemberi keşfedilmiştir. Bu alan da ritüel ve cenaze amaçlı kullanılmıştır. Burada işlem gören cenazeler Stonehenge çevresinde gömülmüştür. Dolayısıyla Stonehenge'i geniş bir ağın ritüel ve cenaze merkezi olarak düşünmemize bir engel yoktur. Daha sonra bu bölgedeki taşlar Stonehenge'e taşınmıştır. Stonehenge'in günümüzdeki taşlarının çoğu Galler'den gelmiştir. Kimi araştırmacılar insanlar tarafından taşındığını düşünüyor, kimileri ise buzul çağı etkisiyle bölgeye geldiğini düşünüyor.
Milattan önce 2600 yılları civarı Stonehenge'in ikinci aşamasıdır. Yaklaşık 30 kilometre uzaklıktaki Avebury bölgesinden sarsen taşları getirildi. Bu taşlar işlenerek 5 büyük triatlon oluşturuldu. Bunlar at nalı şeklinde en büyüğü merkezde olmak üzere dizildi. Bu yapılar 30 dikey taşın etrafında kıvrık yatay taşlarla birleşerek bir çember oluşturur. Dev triatlonun yalnızca bir dikey taşı ayakta kalmıştır ve yerden yüksekliği yaklaşık 7 metre civarındadır. Günümüzde sarsen çemberinde eksiklik vardır. Q ve R çukurları olarak adlandırılan çift yay şeklindeki mavi taşlar düzenlenmiştir. Bu taşlar öncesinde sarsen çemberinin bir parçasıydı ya da Aubrey çukurlarından getirilmişti. Aubrey çukurlarına yakın olarak 4 dikey taştan oluşan istasyon taşları dikilmiştir. Bu taşlar sarsen çemberine ve mavi taşlara hizalıdır. Milattan önce 2400 civarı ise Stonehenge'in 3. aşamasıdır. Stonehenge'den Avon Nehri'ne kadar bir tören yolu kazılmıştır. Stonehenge'den itibaren yolun ilk 500 metresi yaz gün dönümü doğuşu ve kış gün dönümü batışı yönüne hizalanmıştır. Milattan önce 2300-1600 yılları arasında Stonehenge 3 aşama daha geçirmiştir. 4. aşamada mavi taşlar tekrardan düzenlenerek iç kısımda bir oval oluşturulmuştur. 5. ve 6. aşamada ise Z ve Y adı verilen çukurlar kazılmıştır. Günümüzde Stonehenge, yılda 1 milyondan fazla insanın ziyaret ettiği dünyanın en ünlü taş çemberidir. 100 yılı aşkın bir süredir insanlar yaz gün dönümü kutlamak için bu anıtta bir araya gelmektedir. Tabi Stonehenge'de özellikle modern günlerden önce yılların getirdiği ve insanların sebep olduğu kapsamlı tahribatlar vardır. Hatta Victoria döneminde Stonehenge'i ziyaret eden insanlara Stonehenge taşları kesilerek hediye edilmekteydi. Çok şükür günümüzde böyle bir misafirperverlik anlayışı kalmamıştır. Stonehenge'in önceden hassas geometrik hesaplarla tasarlanıp inşa edildiği fikri öne çıkmaktadır. Taşların nakliyesinin ne şekilde yapıldığı ise bilinmemektedir. Taşların buzullar tarafından taşınmadığı düşünülürse eğer, elde insan gücüyle taşınması yöntemi kalıyor. Ahşap bir yay üzerinde taşlar konulmuş, belli bir kuvvet uygulanarak hareket ettirilmiştir. Özellikle Galler ve İskoçya'dan getirilen taşlar düşünüldüğünde, yol üzerindeki ormanlık, bataklık ve engebeli alanlar taşıma işinin kalabalık ve organize gruplarla yapıldığını düşündürüyor. Stonehenge'e taşlar ahşap platformlar ve rampalar yardımıyla yerleştirilmiştir. Stonehenge'deki mavi taşların Galler'den, büyük sarsen taşlarının ise 20 kilometre uzaklıktan getirildiğini ifade etmiştik. Alanın ortasındaki büyük sunak taşı da İskoçya'dan getirilmiştir. Muhtemelen oradaki bir anıttan sökülüp getirildi.
Dolayısıyla bölge her ne kadar ilk aşamada cenaze törenleri için oluşturulmuş gibi gözükse de sonradan farklı amaçları olmuş olabilir. Bu bilgiden yola çıkarak bir kısım araştırmacılar, özellikle adaya yapılan yeni ve yoğun göç dalgası sonrası Britanya yerlileri ile göçmenlerin yüksek gerilimli bir dönem yaşadığını, Stonehenge'in o dönemde bu çiftçi toplulukların birleştirilmesi amacıyla oluşturulduğunu düşünüyor. Taşların farklı, uzak bölgelerden getirilmesi bir hediye ve siyasi ittifakların göstergesi olabilir. Teoriler bununla sınırlı değildir. Zamanla Stonehenge kullanılmamaya ve insanlar için büyük merak konusu olmaya başladı. Eski dönemlerde insanlar bölgeyi halk hikayeleri ile anlamlandırıyordu. Anlatıya göre efsanevi Merlin bir deve Stonehenge'i kendisi için inşa ettirmişti. Daha somut anlatılara inananlar bölgenin eski Roma tapınağı olduğunu düşünüyordu. 1640 yılında Aubrey, Stonehenge'i Druidlere atfetmişti. Druid, antik Keltlerde rahip sınıfını ifade eder. Görüşe göre bölge, Druidlerin ritüel alanıydı. Pagan ayinleri yapılıyordu. Fakat Druidler M.Ö. 300 yılında ortaya çıkmıştır. Stonehenge ise M.Ö. 3100 yılında inşa edilmeye başlanmıştı. Ayrıca Druidler orman, dağ gibi açık alanlarda ritüellerini gerçekleştirmeyi tercih ediyorlardı. Her ne kadar en popüler inanış olsa da bölgenin Druidler tarafından inşa edilmesi ve kullanılması mümkün değildi. Günümüzde modern Druidik topluluklar Stonehenge'i kendi tapınakları olarak sahiplenmektedir. Romalılar M.Ö. 55 yılında Julius Caesar zamanında Britanya'ya gelmişlerdi. Yani Stonehenge'in inşasından 3000 yıl sonra gelmişler. Dolayısıyla bölgenin Roma tapınağı olduğu iddiası da çürümektedir. Bir başka teori, Stonehenge'de bulunan bazı cesetlerde travma buluntuları olmasından yola çıkarak bölgenin şifa arayışında olan hastalar için bir şifa arama merkezi olduğunu ifade ediyor. Diğer bir teori, Stonehenge'i bölgede yaşayan halkın yılın bazı dönemlerinde bir araya gelip bilgilerini paylaştığı, hafızalarını tazelediği ve yeni bilgiler ürettiği bir alan olarak düşünmektedir. Hawkins, Stonehenge'in güneş ve ay hareketlerini izlemek, hatta tutulmaları tahmin etmek için bir Neolitik bilgisayar olarak kullanıldığını öne sürmüştür. Birçok arkeolog ise bölgenin ritüel önemine vurgu yapmıştır. Britanya'da Stonehenge benzeri ahşap yapılar vardı. Edindikleri tecrübeler ile insanlar bu yapıları kalıcı hale getirmek için taşı tercih etmişlerdi. Antik topluluklarda ahşap yaşayanlarla taş ölülerle ilişkilendiriliyordu. Stonehenge'in doğuda, güneşin doğduğu Woodhenge ve Durrington Walls'ta başlayıp Avon Nehri boyunca devam eden ve son olarak tören yolundan geçerek gün batımında Stonehenge'e ulaşan uzun ritüelleştirilmiş bir cenaze töreni güzergahının son noktası olduğunu savunuyor.
Onlara göre ahşaptan taşa geçen bu yolculuk, yaşamdan ölüme yapılan sembolik bir geçişti. Anıtın merkezi, dünyanın merkezi olarak sembolikleştirilip atalarla ilişkilerin korunması amacıyla inşa edilmişti. Stonehenge yaz gün doğumu ile hizalanmıştır. Böylece gökyüzü ile yeryüzü bu anıt sayesinde simgesel olarak doğaüstü olarak birleşmiştir. Büyük triatlonlar ise kimine göre başka bir dünyaya açılan kapıydı. Kimine göre ise beş büyük soyu temsil ediyordu. Stonehenge, sessiz taşlarının ardında binlerce yılın sırlarını saklamaya devam ediyor. Bugün bile bu antik yapı, mühendislik harikası, ritüel merkezi ve gökyüzü ile yeryüzünü buluşturan bir köprü olarak insanları büyülüyor. Tarih boyunca birçok teori ve efsaneye ilham veren Stonehenge, geçmişin gizemlerini günümüzün meraklı zihinlerine taşımaya devam ediyor. Ancak bir gerçek var ki, bu kadim anıt sadece inşa edildiği dönemin değil, tüm insanlık tarihindeki önemli kültürel sembollerden biri. Her bir taşı bir hikayenin parçası ve bu hikaye biz onu anlamaya çalıştıkça daha da büyüyor.